Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için hazırlamış olduğum videoda Yada taşından bahsedeceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Çok eski zamanlardan kalan bir yaygın inanca göre Türklerin atalarına göklerden gelen sihirli bir taş hediye edilmiştir. Hediye edilen bu taş her devirde Türk şamanlarının ve büyük Türk komutanlarının elinde bulunmuştur. Ve yine bir inanışa göre günümüzde bu taşın bazı şamanların elinde olduğu yönündedir. Anlatılanların sadece bir inanç ya da söylenti olmadığı binlerce yıl öncesine ait eski Çin tarihi kayıtlarında da teyit edilmektedir. Eski Türklerin elinde bulunduğu söylenen Yada taşının bulunduğuna dair çok sayıda tarihi kayıt bulunmaktadır. Çin kaynakları tarafından tutulan bu kayıtlarda Türklerin bu taş vasıtasıyla istedikleri zaman yağmur veya kar yağdırabildiklerini uzun uzun anlatmaktadır. Atalarımızın istedikleri zaman yağmur, kar, dolu yağdırabildikleri, rüzgar estirip hatta fırtına çıkartabildikleri ve bunları yaparken kullandıkları Yada taşı hakkında ilk tarihi belgelerde şunlar yazmaktadır. Çin kayıtlarında geçen kaynaklara göre 449 yılında meydana gelen bir savaş anlatılmıştır ve savaş sırasında yaşananlar şu şekilde kaynaklara geçmiştir. Türklerin büyük ataları Hunların idaresinde bulunan Yüce Han ahalisinde öyle kainler vardır ki Cücenlerin saldırılarına karşı durduklarında çok şiddetli yağmur yağdırdılar, fırtına çıkarttılar ve Cücenlerin onda üçü sellerde boğuldu, soğuktan kırıldı. Yine Çin kayıtlarında bulunan belgelerde Türklerin büyük ataları Hunların kuzeyde bulunan Soğ sülalesine mensup olan Oymağın başbuğu Anambu'dan bahsetmektedir. Anambu 70 kardeşti ve birincisi dişi kurttan türemiş olup adı İçjini Nişibu idi. İçjini Nişibu doğaüstü özelliklere sahipti. Yağmur yağdırıp fırtına çıkartabilirdi. Türklerin elinde bulundurduğu Yada taşından sadece Çin kaynaklarından bahsedilmemektedir. İslami kaynaklarda da Türklerin elinde bulundurdukları bu taşa yağmur anlamına gelen Hecrül Matar ya da Sengi Cede olarak adlandırılmıştır. İslam kaynaklarına bakıldığında eski Türklerin elinde bulundurdukları bu taşla Müslümanların yakından ilgilendiği görülmektedir. İslam tarihçilerinden İbnül Fakih'in kayıtlarında Halife Memun'un bu gizemli taş hakkında araştırma yapması için Nuh B. Esed'i vazifelendirdiği anlatılmaktadır. Nuh B. Esed, Türkler arasında yaptığı incelemeler sonucunda halifeye söz konusu haberlerin doğru olduğunu fakat olayın nasıl meydana geldiğini anlayamadığını bildirmiştir. Ayrıca İbnül Fakih'in kayıtlarında Horasan emiri İsmail B. Ahmet'in Ebul Abbas'a anlattıklarına da yer verilmiştir. Peki bu anlatılanlar nelerdir? 20 bin kişiyle Türklere karşı savaşa gittim. Karşımızda baştan aşağı silahlı 60 bin Türk vardı.
Savaştan önce bunlardan bazıları bizim tarafımıza geçti. Bizim tarafımıza geçen Türklerin vermiş olduğu bilgilerde Türklerin iri dolu yağdıracaklarını söylediler. Biz de onlara sizin kalbinizden küfür hala çıkıp gitmemiştir. Böyle işleri bir insan yapamaz dedik. Ancak onlar ısrarla bize sadece haber veriyoruz, sizi ikaz ediyoruz. Onların tayin ettiği bir vakitte üzerinize iri dolular yağacaktır. Ve bu tayin edilen vakit yarın sabahtır. Ama siz bunu daha iyi bilirsiniz dediler. Sabah oldu ve korkunç bulutlar bizim üzerimizi kapladı. Herkes korktu. Müthiş bir doluydu. İbn-ün Fakih'in bu olayla ilgili olarak İsmail Bey Ahmet'in iki rekat namaz kılarak bu dolu fırtınasını daha sonra Türklerin üzerine yönlendirdiğini yazmaktadır. Eski Türk mitolojisini oluşturan efsanelerde bu taştan bahsedilmiştir. Hatta bu taşın nasıl kullanıldığına dair kısmen açıklamalarda bulunmaktadır. Er Gökçe Destanı'nda Yada taşı ile ilgili bir bölüm bulunmaktadır. Er Gökçe Destanı'ndan kısa bir bölüme örnek teşkil etmesi amacıyla bakacak olursak. Yanımdaki adamlar susadı. Er Kosay'a susuzluktan şikayet ettiler. Er Kosay uzun kulaklı sarı atının altından taşını çekip çıkarttı. Salladı salladı ve yere koydu. Havadan yağmur yağdı. Yağmur suyunu içtiler. Abdülkadir İnan Eski Türk Dini Tarihi adlı kitabında El Lugat Ün Neviye isimli eski bir lügatta Yada taşı hakkında şöyle bir açıklamanın yapılmış olduğunu yazar. Yağmur boncuğu derler bir nesnedir ki ona kurban kanı sürülmekle yağmur yağar. Yada taşı ile ilgili yazılanları yan yana getirip bakıldığında ortaya şöyle bir kullanım metodu çıkmaktadır. Taşın su içine konulduğu ya da su üzerine bırakıldığı veya birbirine sürtüldüğü ya da sağa sola sallanarak kullanıldığı ortaya çıkmaktadır. Hatta bu konuda günümüze kadar uzanmış olan bir Farsça şiir bulunmaktadır. Günümüze kadar ulaşan bu şiir Yada taşının kullanılmasıyla ilgili önemli bilgiler taşımaktadır. Şiire bakacak olursak, şekilli bir taştır ki her ne zaman ona dua edilse göğü yarar ve çokça bulut ve yağmur getirir. Bu iş Türkler arasında yaygındır. Bu şiirde anlatılmak istenen düşünce enerjisinin taşı yönlendirme arasında çok sıkı bir bağ olduğu anlaşılmaktadır. Demek ki düşüncelerle yönlendirilebilen bir maddesel özelliği olan bu taşla karşı karşıya bulunmaktayız. Yada taşının en son hangi tarihte kullanıldığı tam olarak bilinmemektedir. Ama bu taştan Osmanlıların da haberdar oldukları yine tarihi belgelerden anlamaktayız. Şaban Şifai'nin 4. Mehmet'e yazdığı Risale-i Şifaiye-i Fi Beycini Envai Ancar isimli eserinin 14. sayfası bu taşla ilgili önemli anlatımlar içerir. Bu anlatımlardan bazı bölümleri sizlere aktaracak olursam.
Yada taşları farklı renklere sahiptir. Genellikle siyaha çalan toprak renginde olup üzerlerinde kırmızı noktalar bulunmaktadır. Ancak beyaz üzerine kırmızı nokta olanlarına da rastlanılmıştır. Büyüklükleri ise kuş yumurtası kadardır. Gökyüzünde hiç bulut olmamasına rağmen yada taşı ile yapılan işlemlerden 2 saat sonra bulutlar gökyüzünde görünmeye başlar ve ardından bereketli yağmurlar yağar. Ne kadar yağmura ihtiyaç duyuluyorsa o kadar yağmuru yağdırmak yada taşını kullanan yadacının hünerine bağlıdır. Kaşgarlı Mahmut'un verdiği bilgilerle bu anlatımlar büyük paralellik göstermektedir. Kaşgarlı Mahmut söz konusu olan yada taşının iki tür olduğunu, bazı yörelerde birinci tür taşa örünk kaş, diğerine ise kara kaş denildiğinden bahseder. Örünk sözcüğünün Doğu Türk lehçesinde ak yani beyaz anlama geldiğini bilinmektedir. Yağan dolu afetinden kurtulmak ve tarlaları korumak için yada taşı yüksek bir yere asılır ve ona dokunulmaz. Ancak bu işi sadece taşı kullanabilen yadacılar tarafından yapılabilmektedir. Yine tarihi kayıtlarda geçen bazı bilgilerden sizlere bahsetmek istiyorum. Ancak bu bilgiler gerekli metotlar kullanılmadan taşa yapılan uygulamalar sonucunda ortaya çıkan sonuçların beraberinde getireceği durumlar hakkındaki bilgilerdir. 13. yüzyılda yaşayan ve tarihi kayıtlarda geçen bir olayda yaşanılanlar şunlardır. Nesevi'nin ağzından sizlere olayı aktarmaya çalışacağım. Veleşkert önüne gelince yöredeki halk bize şiddetli sıcak, kuraklık ve hayvanları rahatsız eden sineklerden şikayetlerini bildirdiler. Bunun üzerine taşlarla yağmur yağdırmaya karar verildi. Merasimi bizzat sultan idare ediyordu. İlk önceleri buna ben de inanmıyordum. Fakat sonradan bu olaya birçok kez gözlerimle şahit oldum demiştir. Yapılan yağmur yağdırma işleminden sonra bu kez geceli gündüzlü durmak bilmeyen, ardı arkası kesilmeyen yağan yağmurdan halk şikayet etmeye başlamıştır. Yağmur sihrinin yapıldığına halk bin pişman olmuştur. Yağmur o kadar çok yağıyordu ki her taraf çamur ve bataklığa dönüşmüştü. Hatta sultanın çadırı bile girilmez bir hal almıştı. Yağmur dinmek bilmiyordu. Sel ne var ne yok her şeyi mahvetti ve sultanın süt ninesinin sultana şunları söylediğini işittim. Sen bir hüdavent alemsin. Fakat yağmur yağdırmakla değil. Çünkü böyle bir tufan çıkartmakla hata ettin. Senin yerinde başka biri olsaydı bunu yapmazdı. Sadece el verecek kadar yağdırırdı. Nesevi'nin bizlere kadar ulaşan kayıtlarında taşların yanlış kullanımı sonrasında ortaya çıkan felaketlerin ne tür sonuçlar doğurduğu açıkça bellidir. Ve bu taşların kullanımı kesinlikle hünerli yadacılar tarafından yapılması gerekmektedir. Bir de son olarak bu taşlar hakkında sizlere bir şey daha aktarmak istiyorum.
Daha önceki videolarımda sizlere kayıp kıta Atlantis'in kristallerinden bahsetmiştim. Eğer Türklerin ana yurdu Mu kıtası ise, Mu kıtasında da bu şekilde kristaller bulunuyor ise ki büyük ihtimalle bulunduğu kanısındayım, bu taşlar o kristallerin küçük bir parçası olabilir. Ve bildiğiniz üzere kayıp kıta Atlantis'in de bu kristallerin aşırı çalıştırılması nedeniyle doğal afetlere yol açıp yok olduğu söylenmektedir.